Kendinize bir sorun. Yaşama tutunmaya çalışan bir çocuğu
En son ne zaman sevindirdiniz?
En son ne zaman?
Evet, kendimi çok iyi hissediyorum.
Evet, kendimi çok iyi hissediyorum.
Çünkü biz Bir Dileğim Var ailesi olarak
onkoloji servisindeki çocuklarımızın dileklerini yerine getirmeye çalışıyoruz.
Ya siz?
Ya siz?
Ya siz?
Unutmayalım ki doğru şeyi yapmak için her zaman doğru zamandır.
Her zaman doğru zamandır.
Her zaman doğru zamandır.
Doğru zamandır.
Yalnız yaptıklarımızdan değil,
yapmadıklarımızdan da sorumluyuz.
Bu çocuklar hepimizin.
Bu çocuklar hepimizin.
Bu çocuklar hepimizin.
Bu çocuklar hepimizin.
Hadi.
Hadi gel.
Hadi gel.
Hadi gel.
Sen de bize katıl. Meleklerimizin dileklerini gerçekleştirelim.
Çünkü en iyi iletişim paylaşmaktır.
Hemen şimdi Facebook'ta Bir Dileğim Var grubuna katılmanızı ya da Bir Dileğim Var .biz.tr web sayfasına katılıp minik meleklerimizin kalplerine giden yolculukta bizlerle birlikte olmanızı istiyorum.
Mutlu olmak sadece almakla değil, aslında vermekle olur.
Mutluluk sadece almakla değil, vermekle de olur.
En iyi iletişim paylaşmaktır.
Hadi.